Facia denince aklınıza hangi olay geliyor? Muhtemelen Çernobil, öyle değil mi? Yozlaşmış bir yönetim anlayışıyla işletilen eski bir nükleer santralde işçileri aşırı kısa sürede aşırı zor işler yetiştirmeye zorladığınızda böyle facialar da kaçınılmaz oluyor. O gün yaşananları artık hepimiz ezbere biliyoruz. Çünkü bu videoyu izleyen birçok kişi zaten o günleri bizzat yaşadı. Ama daha genç arkadaşlarımızınsa konudan bihaber olması imkansız. Çünkü Çernobil'le ilgili olarak benim sayabildiğim otuz civarında büyük belgesel çekildi. altmış kadar Hollywood filminde Çernobil'den bahsediliyor ve konu hakkında basılmış iki yüz elli kadar kitap var. Sosyal medyadaki videolardan ve konu hakkındaki blog yazılarından <laughs> bahsetmiyorum bile. Ve evet, kabul edelim, Çernobil nükleer felaketler açısından tarihin en berbat olaylarından biriydi. Uluslararası Atomik Enerji Ajansı tarafından sürdürülen Uluslararası Nükleer ve Radyolojik Olay Skalasında Çernobil, Fukushima faciasıyla birlikte yedinci ve en üst seviyede yer alıyor. Zaten o seviyeye ulaşan tek olay da bu ikisi. Buna rağmen Çernobil'de patlama nedeniyle direkt olarak sadece otuz kişi öldü. Saçılan radyasyon nedeniyle ölenlerin sayısı ise epey tartışmalı olmakla birlikte dört bin ila otuz bin arasında değişiyor. Bundan daha yüksek sayılar söyleyen raporlar da var ama bu işin uzmanları tarafından kabul edilen sayılar bu söylediğim aralıkta. Ama velev ki o daha yüksek sayılar veren raporlar doğru olsun. İnsanlık tarihinde benzer çok daha büyük facialar var ve bunların adlarını bile duymuyoruz. Mesela Amerika Çernobil'den sadece iki sene önce Çernobil'den çok daha feci bir katliama sebep oldu.
Scenes are simply hellish. So much suffering from India's invisible killer. At one point, an official said one death was being recorded.
Bhopal faciası. Bu facianın adını hiç duydunuz mu? Duymadınız değil mi? Halbuki faciada ilk anda iki bin iki yüz elli dokuz kişi hayatını kaybetti.
Enormity of the tragedy of Bhopal, India is becoming more apparent this morning. Authorities now say the toxic gas that escaped.
iki bin iki yüz elli dokuz. Sonraki günlerde bu sayı üç bin yedi yüz seksen yediye çıktı. Patlama nedeniyle en az beş yüz yetmiş dört bin kişi yaralandı. Bazı tahminlere göre ölü sayısı sekiz binin üzerinde. Ama bu olaydan sadece ve sadece dört kitapta ve benim görebildiğim kadarıyla sadece dört tanecik belgeselde veya filmde bahsediliyor. Ve olaya sebep olan Amerikan firması bunun işçiler tarafından yapılan bir sabotaj olduğunu iddia ediyor. Bugün bu akıl almaz faciayı ve arkasında dönen entrikaları anlatan içeriklere bir yenisini ekleyeceğiz. Toplanın. iki Kasım bin dokuz yüz seksen dört gecesi Hindistan'ın Madhya Pradesh bölgesindeki Bhopal kasabası her zamanki gibi huzur içinde uyuyordu. Kasaba Union Carbide India Limited olarak bilinen bir firmaya ait bir pestisit, yani tarım zararlılarını öldüren kimyasal ilaçların üretildiği bir fabrikaya ev sahipliği yapıyordu. Firma Amerika'nın meşhur Union Carbide Corporation'ının bir şubesiydi. Fabrika bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuştu. Bu fabrikada ticari adı Sevin olarak bilinen karbaril diye bir moleküle dayanan pestisitler üretiliyordu. Fabrikanın kurulmasından on sene kadar önce keşfedilen karbaril, pestisit endüstrisinde adeta bir devrim yaratmıştı. Çünkü daha önceden kullanılan klorlu ilaçlar gibi ardında kalıntılar bırakmıyordu ve müthiş bir şekilde omurgasız hayvanlar olan böcekler için ölümcül olsa da insanlar gibi omurgalı hayvanların vücuduna girdiği anda kolayca metabolize edilip vücuttan atılabiliyordu. Üstelik yağ dokusunda depolanmıyordu ve süte karışmıyordu. Dolayısıyla Amerika'da dahil gelişmiş birçok ülkede gıda tarımı gibi hassas bir sahada bile yaygın olarak kullanılabiliyordu. Hatta ilaç öylesine etkiliydi ki sizinle daha önceden konuştuğumuz gibi bit tedavisinde bile Karilderm isimli karbaril temelli bir ilaç kullanılıyordu. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Sonradan yapılan çalışmalarda bu molekülün insanlarda maalesef kolinesteraz enzimini baskıladığı ve dolayısıyla düşük bir ihtimalle de olsa kansere neden olabildiği keşfedildi ve Avrupa Birliği'nde yasaklandı. Amerika'da kullanımı devam ediyor ama kısıtlanması yönünde bazı çabalar var. İşte Bhopal'daki fabrika bu pestisiti üretmek için metil izosiyanat veya kısaca M I C olarak bilinen bir molekül kullanıyordu. Bu molekül sadece karbaril için değil, karbofuran, metomil ve aldikarb gibi diğer birçok pestisidi de üretmekte kullanılabilen çok kullanışlı ve üretimi de çok ucuz olan bir molekül. Hatta o nedenle lastik ve yapışkanlarda da M I C kullanılıyor. Ama sorun şu, metil izosiyanat aynı zamanda inanılmaz toksik ve rahatsız edici bir malzeme. İnsanlar için aşırı tehlikeli ve maalesef bir panzehiri de yok. Ve işte iki Kasım bin dokuz yüz seksen dört gecesi fabrika civarında yaşayan milyonlarca insanın üzerine bu akıl almaz malzeme saçılmak üzereydi. Aslında bu korkunç olaylar silsilesinin ayak sesleri faciadan sekiz sene kadar öncesine gidiyordu. Bhopal'de görev yapan işçilerin oluşturduğu iki ayrı sendika fabrika içindeki sızıntılardan ve kirlilikten şikayetçiydi. Ama tabii ki buna kulak asan kimse olmadı. bin dokuz yüz seksen bire geldiğimizde ise işçilerden biri M I C denen bu kimyasalı üretmekte kullanılan fosgen gazının aktığı borulardan birinde tadilat yaparken Yaptığı bir hata sonucunda üzerine bol miktarda fosgen fışkırdı. Aslında maske takıyordu ama panik içinde maskeyi çıkardı ve ölümcül dozda fosgene maruz kaldı. Olaydan yetmiş iki saat sonra ise maalesef hayatını kaybetti. Bu arada fosgen lafı kulağınıza tanıdık geliyorsa Birinci Dünya Savaşı'nda kimyasal silah olarak kullanılan ve seksen beş bin kişinin ölümüne sebep olan o meşhur karbonil diklorür gazının teknik adı fosgen. Evet, bu fabrikanın son ürünü görece harika olsa da o ürüne ulaşana kadar kullanılan kimyasalların her biri birbirinden beterdi. Fabrikada yaşanan bu korkunç olaylar üzerine Rajkumar Keswani isimli bir gazeteci olayı soruşturmaya başladı ve kısa sürede Bhopal fabrikasının tiktakları duyulan bir bomba olduğunu fark etti. Fabrikada üretilen her bir kimyasal aşırı tehlikeliydi ama buna rağmen güvenlik standartları berbattı. Düzgün bir denetim yoktu ve yönetim tek kelimeyle faciaydı. Keswani gerçek anlamıyla bir bombanın üzerinde oturduklarını o anda fark etmişti. Konu hakkında keşfettiklerini Rapat isimli küçük bir yerel gazetede "Yalvarırım bu şehri kurtarın" başlıklı bir haberle kamuoyuna duyurdu. Sonradan aynı gazetede konuyla ilgili iki haber daha yaptı. İlkinde Bhopal halkı uyanın, bir volkanın yamacında oturuyorsunuz diye yakardı. Bu makalenin basılmasından dört gün sonra on sekiz işçi kloroform, metil izosiyanat ve hidroklorik asit karışımına maruz kalarak hastanelik oldular. Ama neyse ki hepsi hayatta kalmayı başardı. Keswani bu olaydan üç gün sonra yayınladığı ikinci makalesinde ise öfkeliydi. Eğer dediklerimi anlamıyorsanız yok olacaksınız diye yazdı. Sözleri gelmekte olan müthiş facianın ayak sesleri gibiydi. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi birde Covid on dokuz nedeniyle kaybettiğimiz bu müthiş gazeteciyi de buradan saygıyla anmış olalım. Her neyse, fabrikada üretilen bu aşırı zehirli M I C her biri altmış sekiz bin litrelik üç devasa tankta sıvı olarak depolanıyordu. Tankların yüzde elli kadarı zehirli karışımla doluydu. Geri kalanı ise azot gazıyla basınçlandırılmıştı ki bu sayede sıvı ihtiyaç halinde fabrikaya pompalanabiliyordu. Ama bin dokuz yüz seksen dördün Ekim ayında tanklardan birinde azot sızıntısı yaşandı ve tankın tamir edilmesi gerekti. Ama fabrikada her şey o kadar eski ve paslanmıştı ki tanktaki tamirin yapılabilmesi için önce başka boruların tamir edilmesi gerekiyordu. Mesela tamir edilmesi gereken borulardan biri tıkanmıştı ve tıkanıklığı açmak için işçiler boruya su bastılar. Sorun şu ki o su beklenmedik bir şekilde borular boyunca akarak içinde halen kırk iki ton M I C bulunan tanka ulaştı. Bundaki sorun da şu, M I C ile su birbirine karıştığında çok güçlü ve egzotermik, yani etrafa ısı saçan müthiş bir tepkime yaşanıyor. İşin içine pis tankların içindeki diğer kimyasallar ve paslanmaz olmayan çelikten yapılmış boruların tepkimeyi hızlandırıcı etkileri de karışınca Tank içindeki basınç hızla artarak iki Kasım bin dokuz yüz seksen dört gecesi saat yirmi iki otuzdan yirmi üçe kadar olan yarım saatçik sürede tam beş katına çıktı. Bu basınç artışı sensörlere de yansıdı ama sensör verisini inceleyen iki üst düzey çalışan da bunun sadece bir hata olması gerektiğini düşünerek üzerinde durmadılar. Aradan yarım saat daha geçtiğinde işçiler M I C zehirlenmesiyle ilişkilendirilen öksürme, göğüs ağrısı, nefes darlığı, gözlerde, burunda ve boğazda kaşınma gibi semptomlar göstermeye başladılar. Bunun üzerine fabrikada bir kaçak aramaya başladılar ve sadece on beş dakika içinde gerçekten de bir kaçak bulmayı başardılar. Ama fabrika yöneticileri o sırada çay molasında oldukları için bulunan sızıntıyı incelemeyi tam kırk dakika boyunca ertelediler ve bu sırada işçilerin başka kaçaklar aramasını söylediler. Tüm bunlar yaşanırken tanktaki basınç bir beş buçuk kat daha artarak normalin yirmi yedi kat üstüne ulaştı. Ki unutmayın, bu yüksek basınç artışı bir yandan M I C'nin tanktaki çatlaklardan sızması sırasında yaşanıyordu. Aslında bu tip bir gaz sızıntısının dışarı ulaşmasına engel olan üç ayrı mekanizma vardı. Bir sıcaklık alarmı, sızan M I C gazını yakarak daha düşük riskli gazlara çeviren bir ateşleme sistemi ve bir çeşit gaz temizleyici sistemi. Sıcaklık alarmı gereksiz diye bin dokuz yüz seksen ikide sökülmüştü. Ateşleme sistemi tadilat amacıyla kapatılmıştı ki zaten boyutu da sistemdeki gazı yakmaya yetecek kadar değildi. Gaz temizleyicisi ise kapatılmıştı ki zaten açık olsa da içinde yeterince sodyum hidroksit yoktu. Anlayacağınız ihmal üstüne ihmal üstüne ihmal. İşte tüm bunlar nedeniyle sadece kırk beş dakika içinde atmosfere tam otuz ton M I C sızdı. Sonraki iki saatte ise bu sızıntı toplam kırk tona ulaştı. Tabi gaz saf değildi. İçinde kloroform, diklorometan, hidrojen klorür, metilamin ve karbondioksit gibi çok sayıda diğer zehirli gaz da vardı. Ve bu sızıntıdaki ana sorun M I C'nin havadan bir buçuk kata kadar daha ağır olması. Yani gaz etrafa saçıldığında öylece uçup gitmiyordu. Tam tersine yerde birikerek etrafa yayılıyordu. Ve işte bin dokuz yüz seksen dördün o serin Kasım gecesinde mışıl mışıl uyuyan Bhopal halkının etrafını bu gözle görünmez zehir sarmaya başlamıştı. Bir evde tüp gaz sızıntısı olduğunda yaşananları bir düşünün. Şimdi tüp gazından kırk iki bin kat daha toksik bir gazın fabrikanın civarında yaşayan beş yüz bin kişinin evlerine salındığını hayal edin. Bhopal Kimyasal Fabrikası adı verilen o yanardağ artık patlamıştı.
Saatler gece yarısı on iki elliyi gösterdiğinde, yani facianın başlangıcından iki saat sonra fabrika ve civarındaki hava artık dayanılmaz hale geldi ve işçiler iki farklı sireni birden çalmaya başladılar. Bunlardan biri fabrika içindeki işçileri uyarıyordu. Diğeri ise civardaki halkı uyandırmak üzere çalınıyordu. Ama yöneticiler halkı gereksiz yere korkutmamak adına dışarıya verilen siren seslerini birkaç saniye içinde susturdular. Bu yaşanan faciayı katlanarak arttıracaktı. Saatler biri gösterdiğinde iki kilometre ötedeki Kola isimli bir mahallede bir gaz sızıntısı şüphesi nedeniyle insanlar evlerini terk etmeye başladılar. Halktaki paniği fark eden polis karakolu derhal fabrikayı arayarak neler olup bittiğini onlara sordu. Ancak yöneticiler polise endişelenecek hiçbir şey olmadığını söylediler. Ortalık bir türlü durulmayınca saat ikiyi on geçe polis fabrikayı tekrar aradı ve bu defa ne olduğunu bilmiyoruz. Galiba amonyak sızıntısı var dendi. Evet, amonyak da tehlikeli bir madde ama M I C ile kıyaslanamayacak kadar hafif bir toksisiteye sahip. Dolayısıyla civar hastaneler kendilerine ulaşan ilk hastaları amonyak zehirlenmesine karşı tedavi etmeye başladılar. Fabrika sonradan sızıntının fosgen olduğunu söyledi ve hastaneler de tedaviyi buna göre güncellediler. Aslında sızıntının M I C olduğunun söylenmesi çok daha uzun zaman alacaktı. Bu ölü sayısının hızla artmasına katkı sağladı. Gerçi erkenden söylenseydi de ne kadar yardımcı olunurdu bilemiyorum. Çünkü az önce de söylediğim gibi M I C'ye karşı bilinen hiçbir panzehir bulunmuyor. Nihayet ikiyi çeyrek geçe şehre dönük sirenler tekrardan çalmaya başladı. Ancak bölge böylesi bir sızıntıya hazırlıklı değildi. Alarmın anlamını bile bilmiyorlardı. Dolayısıyla normalde yapmaları gerektiği gibi evlerindeki bir odanın kapılarını ve pencerelerini izole edip oraya sığınmak yerine sirenlerin neden çaldığını anlamak için camlarını açarak olan biteni sorgulamaya başladılar. Bu nedenle de ölümcül gazı ciğerlerine çok daha fazla çektiler. Bu basit hata da ölü ve yaralı sayısını müthiş miktarda arttıracaktı. Fabrikanın birkaç kilometre etrafındaki binlerce insan nefessiz kalarak boğulmaya başladılar. Dolaşım sistemleri iflas etti ve pulmoner ödem nedeniyle hayatlarını kaybettiler. Sadece akciğerleri de değil, beyinlerindeki serebral dokuda ödem, böbreklerinde tübüler nekroz, karaciğerlerinde yağ dejenerasyonu ve sindirim kanallarında nekrotize enterit bulundu. Gaz onlara acı dolu bir ölüm yaşatmıştı. Ölümler sadece evlerde de olmuyordu. O kadar çok yaralı ve ölü vardı ki civar hastanelerde dahil bütün hastanelerin kapasitesi dolup taştı. Bölgedeki doktorların yüzde yetmişi böyle bir faciada görev alacak kadar kalifiye değillerdi. İlk incelemeler iki yüz bin kadar çocuğun gaza maruz kaldığını gösteriyordu. Ölmemeyi başarıp da hayata tutunan yüz binlerce kişi kanser veya kör olacak İşlerini kaybederek nesiller boyu sürecek bir finansal zorluğa düşeceklerdi. Faciada o kadar çok insan ölmüştü ki bu insanların hepsini düzgünce gömmek imkansızdı. Dolayısıyla yere açılan dev çukurlara yüzlerce insan bir arada gömüldü. Geri kalanlar topluca yakıldı. Sadece insanlar da değil, bölgedeki ağaçların hepsi gaz nedeniyle yapraklarını dökerek öldüler. Binlerce hayvan telef oldu ve bunların bedenlerinin temizlenmesi haftalar sürdü. Bölgede ciddi bir yiyecek kıtlığı başladı. Çünkü kimse orada üretilen gıdaları yemek istemiyordu. Balıkçılık yasaklandı. Hindistan tarafında tüm bunlar olurken işin tabii bir de firma tarafı var. Tanklardaki M I C'yi güvenli bir şekilde boşaltamayan firma olaydan sadece bir ay sonra fabrikadaki diğer iki tankı boşaltabilmek için üretime geri başladı. Bir ayda ne kadar güvenlik sağlanmış olabilir ki? Bu sırada Union Carbide'ın o dönemki C E O'su Warren Anderson Amerika'dan kalkıp teknik bir ekiple birlikte Hindistan'a geldi. Anderson havaalanına ayak basar basmaz tutuklanarak ev hapsine alındı ve ülkeyi derhal terk etmesi istendi. Görebileceğiniz gibi bu adaletin tecelli etmesinden ziyade öfkeli halkın Anderson'ın canına kastetmemesi için alınmış bir önlem gibiydi. Çünkü o dönem bölgede müthiş protestolar başladı. Anderson sessiz sedasız Amerika'ya geri kaçırılarak Hindistan'ın öfkesinden kaçmayı başardı. Tabii ki hem Amerika'da hem de Hindistan'da konuyla ilgili dava hazırlıkları da başlamıştı. Bu sırada bir yandan bölgede sızıntı kaynaklı hastalıklarla mücadele devam ediyor, diğer yandan Kızıl Haç gibi örgütler bölgeye yardımlar gönderiyordu. on yedi Nisan bin dokuz yüz seksen beşte davanın Amerika ayağının başındaki bölge eyalet yargıcı John Keenan, Union Carbide'ın bölgeye beş on milyon dolar kadar yardım göndermesi gerektiğine karar verdi. Union Carbide bunun bir suç kabulü olmadığının anlaşılması şartıyla bölgeye beş milyon dolar yardım göndermeyi kabul etti. Hintli hükümet bu isteği reddetti. İşin çılgın tarafı ne biliyor musunuz? Union Carbide bu faciada hiçbir suçu olmadığını, suçun tamamının işçilerde olduğunu iddia ederek hiçbir sorumluluğu kabul etmedi. Yaptıkları savunmaya göre o tankın içine normal bakım sırasında su sızması imkansızdı. Dolayısıyla işçilerden biri bakım sırasında kasten borulara hortum bağlamış ve tankı bilerek suyla doldurmuş olmalıydı. Bugün bile Bhopal nokta com sitesine giderseniz Amerikalı şirketin suçu o zamanki işçilere atmaya çalıştığı düşük kaliteli bir internet sitesiyle karşılaşıyorsunuz. Akıl almaz. Yani bu doğrudur değildir, bunu ben bilemem. Bunu çözecek olan bağımsız yargıdır, bilimsel araştırmalardır. Ama bu yönde bir karar çıkmamışken koskoca bir şirketin kendi işçilerini suçladığı bir web sitesi açması akıl almaz. Kaldı ki WikiLeaks tarafından sonradan sızdırılan e-maillerde Dow Chemicals'a satıldıktan sonra firmanın Stratfor isimli bir stratejik istihbarat firmasıyla çalışarak Bhopal aktivistlerini ve bölgedeki gazetecileri takibe aldığı ortaya çıktı.
Şaibeli hareketler. Neyse, konuyu daha fazla uzatmayayım. Sonuç olarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Union Carbide ile Hindistan hükümeti arasında dört yüz yetmiş milyon dolarlık bir anlaşma yapıldı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Hindistan C E O Anderson'ı adam öldürme suçundan yargılayarak o dönem maksimum ceza olan on yıla mahkum etti ve Amerika'dan suçlunun kendisine teslim edilmesini istedi. Ama tabii ki Amerika kanıt yetersizliğini gerekçe göstererek Hindistan'ın iade talebini reddetti ve Anderson da Hindistan'a bir daha hiç ayak basmadığı için cezasını hiç çekmedi. Davanın Amerika'daki ayağı uzun bir hukuki mücadeleden geçtikten sonra nihayet New York Yargıtay ikinci Dairesi tarafından düşürüldü ve böylece binlerce kişinin ölümü ve yüz binlerce kişinin yaralanmasına sebep olan Amerikalılardan bir tanesi bile ceza almadı. Tabii ki bazı göstermelik günah keçileri yaratıldı. Şirketin Hindistan şubesindeki yedi üst düzey çalışan ta Haziran iki bin onda, yani hemen hemen hepsi yetmiş küsür yaşındayken taksiren adam öldürme nedeniyle suçlu bulundular. Bunlar arasında Union Carbide Hindistan ayağının eski müdürleri, başkan yardımcıları, üretim müdürü, fabrika müdürü ve üretim asistanı vardı. Her biri iki yıl hapse ve günümüz parasıyla yaklaşık üç bin dolar para cezasına çarptırıldılar. Ama her biri kısa sürede kefaletle serbest bırakıldı. Union Carbide C E O'su Warren Anderson yirmi dokuz Eylül iki bin on dörtte doksan iki yaşındayken hayatını kaybetti. Ailesi ölümünü duyurmadı bile. Gazeteciler halka açık kayıtlar sayesinde öldüğünü keşfettiler. Anderson'ın arkasında bıraktığı mirasın en akılda kalıcı örneği iki bin altı yılında Bhopal'de yapılan bir yürüyüş sırasında çekilen bu fotoğraf. Pankartta Osama'yı istiyorsanız Anderson'ı verin yazıyor. İşte böyle. Günümüzde fabrika terk edilmiş halde ve fabrikadan sızan kimyasallar toprağa ve suya karışmaya devam ediyor. iki bin dört yılında yapılan bir incelemede fabrika civarındaki bir kuyuda sağlıklı dozun beş yüz katı cıva tespit edildi. iki bin dokuzda Hintli bir kirlilik takip laboratuvarı fabrikadan üç kilometre ötede bile yeraltı sularına karışmış pestisit tespit etti. Aynı sene B B C'den bir ekip bölgede sık kullanılan bir sebilden su alıp İngiltere'de test etti ve güvenli sınırın bin kat üstünde karbon tetraklorür tespit etti. Bin kat. Bölgeye giden fotoğrafçılardan biri fabrikanın hala toksik atık sızdırdığını göstermeye çalışırken maruz kaldığı kimyasallar nedeniyle hastanelik oldu. Bunlar korkunç olaylar ama hiçbirini duymuyoruz bile. Halbuki insanlık tarihinde endüstriyel facialar Çernobil'den ibaret değil. Onu fetişize ettiğimizde bu tür olaylardan çıkarılacak çok daha büyük dersleri kaçırmış oluyoruz. Hiçbir ülke kusursuz değil, hiç kimse sütten çıkmış ak kaşık değil ve herkesin geçmişinden çıkaracağı çok fazla ders var. Mesela bu konu ilginizi çektiyse burnumuzun dibinde yaşanmış olan ve yine hiç duymadığımız Baia Mare faciası ile ilgili bu videomuzda mutlaka izleyin derim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.